Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Hayat Bilgisi ders kitabımızın sayfa 159'da başlayan Ya Olmasalardı konusunun işlenişi yer almaktadır. Konu sorusuyla başlayalım. Kahvaltıda neler yiyorsunuz? Niçin? Kahvaltıda peynir, zeytin, yumurta, bal, tereyağı, ekmek, domates, salatalık gibi besinler tüketiyoruz. Sağlıklı olabilmek için. İnsanların temel ihtiyaçlarından birisi beslenmedir. İnsanlar beslenme ihtiyaçlarını karşılamak için bitkilerden yararlanırlar. Bitkilerin kökleri, yaprakları, çiçekleri, meyveleri ve tohumları insanların beslenmesinde önemli rol oynar. Nohut, bakla, mercimek, bezelye, pirinç, fasulye gibi bitkilere baklagiller adı verilir. Baklagiller kaslarımızı güçlendirir. Buğday, arpa, yulaf, pirinç, mısır gibi bitkilere tahıl adı verilir. Ekmek, makarna gibi besinler tahıllardan yapılır. Tahıllı besinler vücudumuza enerji verir. Soğan, karnabahar, domates, biber, salatalık, ıspanak, patlıcan, kabak gibi besinlere sebze adı verilir. Görsellerde de verilmiş. Elma, armut, incir, portakal, üzüm, şeftali, muz, çilek gibi bitkiler meyvedir. Sebze ve meyveler bizi hastalıklardan korur. Görselde de sebzeler ve meyveler bir arada yer almakta. Zeytin, ayçiçeği, susam, mısır, soya fasulyesi, ceviz, fındık, badem gibi bitkiler yağ açısından zengindir. Vücudumuza en fazla enerjiyi yağlar verir. Bu nedenle de yağlar fazla tüketilmemesi gereken besin grubu arasında yer alır. Görsellerde çay bitkisinin yetişmesinden sofralarımıza kadar gelme aşaması verilmiş. Önce yeşil halinde yaprakları, daha sonra kurutulmuş ve demlenmiş bir çay bardağında çay resmini görüyoruz. Çay, ıhlamur, nane, kekik, tarçın, papatya gibi bitkilerin yaprak ve tohumları içecek olarak kullanılır. Menekşe, lale, gül, papatya gibi süs bitkileri park ve bahçelerde yetiştirilir. Bu bitkiler çevremizi güzelleştirir. Kitap, defter, kalem, dolap, masa, sandalye gibi eşyalar ağaçtan elde edilir. Bitkiler insanlar için olduğu kadar hayvanlar için de büyük önem taşır. Bitkiler olmasaydı yeryüzünde yaşam da olmazdı. İnsan ve hayvanların soluduğu oksijeni bitkiler sağlar. Bazı hayvanlar besin ihtiyaçlarını bitkilerden karşılar. Bitkiler kökleriyle toprağı tutarak erozyonu önler. Böylece bitkilerin yaşamımızdaki önemine değinilmiş. Hayvanlar insanlar için önemli bir besin kaynağıdır. Besinlerimizin bazılarını hayvanlardan elde ederiz.
Görseli incelediğimizde süt, tereyağı, peynir, yumurta, kaymak gibi sütten elde edilen besin gruplarını görüyoruz. Bu görselimizde de et, tavuk, yumurta, balık gibi hayvansal gıdalar görüyoruz. Süt, yoğurt, yumurta, peynir, tereyağı, et, bal gibi besinleri hayvanlardan sağlarız. Bu besinler kemiklerimizi güçlendirir, boyumuzun uzamasını ve yaralarımızın çabuk iyileşmesini sağlar. Evet, bu besin grubuna proteinler diyoruz. Proteinler yaralarımızı iyileştirir ve kemiklerimizi güçlendirir, boyumuzun uzamasını sağlar. Koyunların yünlerinden yatak, yorgan, yastık yapılır. Yünlerinden iplik elde edilir. Bu ipliklerle kazak, hırka, bere, eldiven gibi giyecekler örülür. Halı ve kilim gibi eşyalar da bu ipliklerle dokunur. At, eşek, deve, öküz gibi hayvanların güçlerinden yararlanılır. Bitki ve hayvanların sizin yaşamınızdaki önemi nedir? Nedenleriyle açıklayınız. Bitkiler insan yaşamında önemli yer tutar. Besinlerimizin çoğunu bitkilerden elde ederiz. Ayrıca ağaçlar havamızı temizler. Onlardan kağıt, mobilya ve yakıt ihtiyaçlarımızı karşılarız. Hayvanlar da insan yaşamında önemlidir. Hayvanlar bazen bize arkadaşlık eder. Bazı hayvanların etinden, sütünden, bazılarının da yumurtasından veya derisinden yararlanırız. Çocukların tüketmesi gereken süt, bal, yumurta gibi yiyecekler de hayvanlardan elde edilir. Konuyu pekiştirelim. Aşağıda verilen görselleri inceleyiniz. Görsellerde verilenlerin yaşamımıza katkısının bitkiyle mi, hayvanla mı olduğunu altlarına yazınız. Birinci görselimizde makarna var. Makarna undan yapılır. Un da buğdaydan. Evet, bitki. İkinci görselimizde bal var. Balı arılar yapar. Hayvan. Evet, çay bitkiden elde edilir. Yumurta hayvanlardan elde edilir. Ördek yumurtası, tavuk yumurtası, kaz yumurtası. Ekmek undan yapılır. Un ise buğdaydan. Buğday ise bir bitkidir. Bitki. Peynir sütten yapılır. Süt ise hayvansal bir besindir. Hayvandan elde edilir. Kitap ağaçtan yapılır. Ağaç bir bitkidir. Kalem ağaçtan yapılır. Ağaç bir bitkidir. Ciğer hayvansal bir besindir. Hayvan. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.